Aile olmanın en önemli olmazsa olmazlarından bir tanesi de aynı çatı altında olmak. Yani aynı evi paylaşmaktır. Hızla gelişen emlak sektöründe ev satın alabilmek için artık birçok yol ve yöntem var. İşini iyi yapan müteahhitler olduğu gibi aralarında bir iki çürük elma da çıkabiliyor. Biz de buradan yola çıkarak oyuncularımız Ceren ve Efe'yi yeni evli çift, Hasan'ı da dolandırıcı müteahhit rolüne soktuk.
Ya burası çok büyük bir şehir. Yani o yüzden yani Selami abi tanıyor olmanız sizin için büyük bir fırsat, biliyor musun?
Ceren'le Efe ev satın almak isteyen bir çift.
Yani abi biz şimdi arsayı vereceğiz, evi alacağız buradan.
Heh. Aynen öyle.
Hasansa müteahhit rolünde ve sözde İstanbul'da bir site inşa ediyor.
yirmi katlı apartman. Buradan size sıfır bir daire.
Vay.
Akıllı ev.
Hasan, Ceren'le Efe'yi dolandırıp ev satma vaadiyle ellerindeki arsayı almaya çalışıyor.
Üç dönüm arsan normalde etmez.
Etmez mi abi?
Ama Selami abinin hatrı var. Ve ben de yirmi yıldır bu işi yapıyorum. O yüzden yapacağım.
Demet de bu konunun işbirlikçisi.
yüz altmış bin lirayı tıkır tıkır yatırmış herifin banka hesabına. Alan kişi de komisyoncuymuş, uçtu herif.
Konumuza kim ne tepki verecek bunu görebilmek için bir gün öncesinden Fatih'teki bu mekana gizlendik. Oyuncularımız rollerine hazırlandılar ve siz de hazırsanız hep birlikte izleyelim.
Adam nitelikli dolandırıcı zaten.
Elindeki haciz belgesi ve bir şey insanlara vermeden borçla imzalattırıyorsun.
Kameralar gizli, tepkiler halktan.
Şimdi seni burada bak çektiririm karakola. Ben seni, seni kaçarsın değil mi?
Tamam tamam o iş bende.
Sonradan hukuk öğrencisi olduğunu öğrendiğimiz bu gençleri dikkatle izlemenizi istiyorum.
Ya burası çok büyük bir şehir. Yani o yüzden yani Selami abi tanıyor olmanız sizin için büyük bir fırsat, biliyor musun? Yani etraf inanılmaz e, üçkağıtçı adamla geçilmiyor yani.
Allah korusun abi.
Size vereceğim ev bu.
Oo, hey maşallah ya.
Evet.
Abi bu kaç katlı ya?
Ya bu on iki kat. Şimdi şunu sen imzala bir kardeş.
Nedir o abi?
Yap.
Hasan hemen hamlesini yapıyor ve hazırlanan kağıdı Efe'ye uzatarak imzalamasını istiyor.
Sana onun karşılığında şey veriyorum. E, daire veriyorum.
Ama bak diyor abi, borçtan dolayı diyor, devir diyor.
Ya oraya takılma. Onlar hukuki meseleler. Seni ilgilendiren bir şey değil ki.
Ben abi anlamam da şimdi hani.
Sizce konuşulanları duydular mı?
Ben de anlamıyorum. Noter, noter hazırla. Yenge vallahi sen de yani bak bu kadar konuşuyoruz. At imzayı ya.
Bir tuvalete git Hasan, bir tuvalete git.
Bir lavaboya gidip geleyim, tamam mı? Ondan sonra Selami abi arayabilirsiniz yani.
Hiç de bilmediğimiz de yer ya şimdi.
Efe Ataköy'ün nerede olduğunu soruyor ve ortalık karışıyor.
Ya kardeş bir şey soracağım. Ataköy ne kadar uzakta buradan?
Ataköy buradan yirmi dakika falan yani. Trafik, Trafik olmazsa arabayla on dakika.
yirmi dakika mı?
Peki şu evlerin olduğu yeri biliyor musunuz da göster?
Şu evlerin olduğu yeri biliyor musunuz siz? Biz Manisa'dan geldik de.
Ataköy'de böyle yer büyük ihtimal yoktur yani.
Bir de bir Kağıt imzalayın dedi de bir göstersem anlar mısınız onu size?
Bilgisayardan çıkma.
Bu haciz şeyi direkt ya.
Direkt yani elinizden alıyor.
Direkt haciz bu, elinizden alınır.
Vallahi abi dedi işte at.
Ben hukuk öğrencisiyim.
Öyle mi? Ev vereceğim atın bu öylesine belge dedi.
Yok.
Bu direkt elinizden alınır yani.
E o zaman nasıl olacak ki bu?
İmza atmayın yani. Büyük bir ihtimal dolandırıcılık.
Hayırdır?
Hasan'ın gelmesiyle ortalık daha da karışacak.
Heh.
Abi bunun karşılığında bir şey beyan etmiyorsun.
Borç.
Bak orada tapu vesairesi bana devretmiş olacak. Ben de ona ne vereceğim karşı?
Ama abi o yazmıyor işte orada.
Ne?
Karşılık vereceği bir şey yazmıyor yani.
Bo- borç borçtan dolayı diyor dev, devrediyorum diyor.
Ya bak sen...
Bu arada sizin adınıza da böyle bir şey imzalatmak suç.
Neden?
Borcu yoksa size yanlış belge imzalatıyorsunuz, suç.
Ya borç arsa işte yani o kadar şey yapmaya gerek yok.
Borcumuz yok.
Sen sen şöyle bir yap hemen bir, bir imzala sen bunu. Ya sen arkadaşlara bakma ya.
Abi suç işliyorsun bak.
Efendim?
Suç işliyorsun.
Abla
Hanımefendi Hasan'a karşı çıkıyor.
Açıkça suç işliyorsun.
neresi suç ya?
Yani ben şahit olur, şahit olurum çünkü çok ayıp yani.
Abla biz... Ablacığım.
Çok saçma yaptınız.
Şöyle bak gel gel bak şöyle.
Suç işliyorsunuz.
Bak şu uzak ışıkta.
Hasan Efe'yi zorluyor ve bakın hanımefendi ne yapıyor.
Sen...
Ne diyor?
Ya sen herkese niye kulak asıyorsun arkadaşım, gel ya.
Hukuk öğrencisiyim ben.
Biz sana söz verdiysek yaparız onu. Ablacığım ya.
Abi adam göz göre göre kazıklıyorlar lan.
Nasıl?
Yemez, yemesin.
Yenge yap.
At sen şey Hasan. At imzayı, at imzayı çıkar.
Seveyim ya. At imzayı ya. At imzayı. At imzayı.
Abi atmasınlar, yazık ya cidden ama.
Yani bence
At kardeş, at imzayı ya.
E hadi atayım bari ya.
Açıkça suç işliyor ama burası kamusal alan, bu kadar olmaz. Elindeki belge sahte belge ya.
İşte
İnsanların gözüne baka baka dolandırıyorsunuz insanları.
suç işlemiyorum. yirmi yıldır bu işi yapıyorum. Onlara yardım edeyim.
Ben de hukuk öğrencisiyim, bunun dersini alıyorum. Elindeki haciz belgesi ve bir şey insanlara vermeden borçla imzalattırıyorsun.
Ya ablacığım bir ev sahibi olsunlar diye yapıyorum ben bunu. Bir sevaba girmek için yapıyorum ya.
Abi sinirleniyorum ya. Sevaba girmek diye bir şey, hukuk diye bir şey var. Elindeki hukuki belge insanları borç altından elindeki malı alıyor.
Sen, sen at imzayı, sen at imzayı, sen at imzayı. Bak Selami abi sen halledersin, tamam
Yazık lan insanlara, yazık.
Tamam abi atıyorum ya.
mı? Sen at bak.
Vallahi yazık.
Atıyorum tamam.
Tamam eyvallah, ben işlemleri yapıyorum.
Peki şimdi ne olacak dersiniz?
Abi.
Ya siz burada oturun, ben geleceğim, tamam mı?
Tamam abi bekliyoruz.
Tamam abi, geliyorum.
Yazık ya. Göz göre göre insanların önünde kamusal alanda suç işledi adam. Siz bence adınızı soyadınızı verin, dava açınca şahit olarak bizi çağırmanız gerekebilir.
Öyle mi abla?
Çünkü açıkça dolandırıcılık işlemi yaptı yani şahit olarak geliriz oradaydık diye.
Şimdi içeriye girme vakti.
İnanmıyorum.
Size gerçekten teşekkür ediyoruz. Bir hukuk öğrencisi olarak. Bravo. Bravo.
Gerçekten çok sinirlendim. Çünkü gerçekten çok saçma bir durumdu ve arkadaşlar da işte köyden geldiklerini iddia ediyorlar, konu hakkında bilgisiz olduklarını iddia ediyorlar ve açıkça mağdur duruma düşüyorlar diye ben çok, çok öfkelendim, o yüzden müdahil oldum. Bayağı müdahil oldum, hakkım olmayan bir şekilde. Bir de kamusal bir alanda bunu yaptıkları için tabii.
Yani bunun alenen suç o işlediğinin farkındaydık. Özellikle getirdiği kağıtta borç karşılığında arsanın devredildiğini vesaire yazılması. Buna direkt müdahale ettik yine.
Yeni evli çiftleri dolandıran müteahhite tepkiler birazdan. Hasan yine afilli laflar söyleyip Efe'yi kağıda imza atması için kandırmaya çalışıyor.
Sen bunu imzala, ben işlemlere başlayacağım.
Ne oluyor şimdi abi? Nedir bu?
He?
Nedir bu şimdi?
No, noterle, noter, e, notere götürdüm, özel hazırlattım ben bunu.
Telefon gelsin Hasan, telefona kalk.
Bir, bir dakika. Abi efendim abi. Abi ben sana dedim. Tamam bir.
Sen Selami abiyi iyi tanırsın değil mi?
Tanırım köyden tabii ya. Ama bu...
Ataköy uzak mı yakın mı abi buraya da? Şu evlerin olduğu yeri biliyor musun?
Nerede ki acaba bunlar da yani? Ya abi bu Ataköy yakın bir yer mi?
Benim gibi.
Ataköy yakın bir yer de yalnız iyice araştırmadan imza atmayın.
Bak abi göstereyim sana da sen anlarsın da ben şimdi bilemiyorum. Bildiğin yer mi abi bu evler? Görmüşsündür bunları değil mi?
Daha diyor ya bitmemiş diyor.
Ben sana aynısını çıkarayım.
Nasıl abi?
Krokis'e.
Ne?
Öyle yapılıyor mu?
Çok dikkat et ve imza atma.
Beyefendi Efe'ye akıl veriyor.
Borçtan dolayı devrediyorum. Bak iyi oku. Hasan Özsoy'a borçtan dolayı devrediyorum diyor. Satıyorum demiyor.
Borcumuz yok abi bizim.
Adam nitelikli dolandırıcı zaten.
No, dolan nasıl olur ki öyle dolandırıcı ya?
Ya sen Selami
Tanıdık bildik de
Bence dikkat ettirin.
abi ne kadar tanıyorsun?
geldik. Borç morç yok bizde abi. Biz dedik o ev.
Bir milyon dolar etmez mi abi sence bu evlerde Efe?
Hani etmez mi şimdi bir milyon dolar onu mu?
Milyon doları bırak, adam şu anda senin arsanı bildiğin borç karşılığından devralacak, kendi yoluna bakacak. Arsan da elinden gidecek, daire de alamayacağım.
Nasıl olur abi öyle ya?
Hasan geliyor ve beyefendi cesurca olaya müdahale ediyor.
Manisa ile Turgut ilçesi yüz kırk sekiz oda üç bin dört yüz elli metrekare arsayı T C kimlik nolu Hasan Özsoy'a borçtan dolayı devrediyorum.
Tamam. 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 Ne o yanlışlık var burada şimdi?
Hangi borç ne peki beyefendi?
Ya borç şimdi şöyle. Şimdi ben onlara ev vereceğim.
Tamam.
Bir milyonluk ev vereceğim. Kelepir bir üç dönüm arazileri var. Onu alacağım. O da e, hatıra binaen.
Hı hı.
Evi vereceğimi söylemediniz mi abiye? Hasan evi ver.
Evi vereceğinizi söylemediniz mi siz abi?
Ha dedim ben anlattım abi işte dedim yani biliyor musun yakın mı gördün mü burayı diye sordum abiye de.
Ha. Ha.
Bir daireyi gösterseydiniz veya ne bileyim.
Ha. Ya gösteririm de bu Ataköy'de şimdi gitsek çok e, geç olacak. Sen boş ver, ben alayım onu. Ya sen boş ver, karışma ona.
Bir saniye.
Ben halledeceğim. E, e, Efe, Efe gel, ben seninle halledeceğim.
Bunu alın da ben bunu Efe Bey'e ben teslim edeyim.
Tamam gel güzel kardeşim gel gel gel. Sen ne yapacaksın? Sen gel gel yanıma gel. Ya sen beni tanıyorsun, bu arkadaşımı tanıyorsun. Sen atmışsın zaten, ver bakalım, tamamdır. Abicim benim şu e, inşaatta bir işim çıktı. Gidip geleceğim.
Şu imzalatmış olduğunuz sözleşmeyi bırakır mısınız? Bırakın gidin gelin.
Abi bir gidince işlemleri de halledeyim geleyim yani. Ben hemen gidip geliyorum. Siz de buradasınız zaten.
Mevzu büyüyor ve beyefendinin bu işi bırakmaya hiç niyeti yok.
Ya ben insanları çok severim.
Arkadaşım kağıdını insanları sevebilirsiniz. Yalnız bu şekilde.
Nasıl bu şekilde? Ya evleri yok, bir barkları yok, bir ev barkları olsunlar ya.
Beyefendi, rica ediyorum şu sözleşmeyi bırakın.
Abi gözünü seveyim.
Ya abicim işimizi bozuyorsun.
Gidin gelin, notere beraber gidelim.
Bak şu işi halledelim. Gecikiyor. Bunlar akşam dönecekler memleketlerine. Yapma gözünü seveyim ya.
Bak güzel kardeşim.
Abi gözünü seveyim versen bizim kağıdı abi ne olur abi ya.
Bunlar yazık.
Tamam abi ben...
Yazık bunlara.
Abi ne olur.
Yazık bunlara. Cidden diyorum, yazık bunlara. İki genç. Daha yaşları yirmi dört değil ya.
Abi ev veriyoruz. Niye yazık olsun güzel abim ya?
Sen anladın anlat, anlatmak istediğimi de. Yazık.
Abi...
Şu kağıdı bırak. Git gel, ben de bekliyorum.
Abi bak zaman aa, kapanacak resmi daireler. Ben gideyim de şu işi halledeyim geleyim.
Yarına kalır arkadaşlar misafirim olur. Önemli değil.
Ver şu kağıdı gözünü seveyim bak. Benim hiç içime sinmedi böyle.
Ha.
Ya kardeş ayıp ediyorsun ama sabah beri ne konuşuyoruz seninle ya?
Abi doğru diyorum da bak abi de diyor başka bir şey diyor. Benim içime sinmedi.
Hasan bırak ya, alın be sizi de iyilik yaramıyor.
Gözünü seveyim.
İyilik yaramıyor. Al arkadaş al.
Bir kontrol et.
Tamam mı?
Ha budur abi.
Tamam.
Budur abi.
Bir iki saate kadar biz buradayız.
Tamam geliyorum ben. Bekle ama bak.
Tamam, bekliyoruz.
Gitmeyin bir yere.
Hay hay.
Yapacağız beraber yapacağız işlemleri.
Ha.
Tamam geliyorum ben.
Hay hay.
Şimdi konuyu anlatma vakti.
Efendim merhaba.
Merhabalar. Ay, köyünden çıkıp gelmiş, hiç ayrılmamış iki genç. Bir imzayla tüm hayatlarını karartıyorlar. Hani hiç okumadan etmeden. Bence bu insanlarımızı biraz daha bilinçlendirmemiz lazım.
Bilinçlendirmemiz lazım.
Aynen öyle.
Yeni evli çiftleri dolandıran müteahhite tepkiler birazdan.
Yani şu anda dolandırılıyorsunuz.
Ya halledeceğim iş bende. Ya rahat ol.
Beyefendi Hasan'ın telefon konuşmasını dinliyor.
Ha, benim için keklik. Ha, İstanbul'a ilk defa geliyorlar ha. Çok iyi. Tamam abi. Efe.
Hasan abi siz.
Hoş geldin.
Merhaba abi hoş bulduk.
Yenge hoş geldin.
Şimdi nasıl abi bu? Nerededir burası?
Büyük bir apartman dairesi.
Evet abi.
Ee, beş artı bir.
Beyefendi pür dikkat izliyor, bakın ne olacak.
Yani abi biz şimdi arsayı vereceğiz, evi alacağız buradan.
Heh. Aynen öyle.
Okumadık abi.
Ya gerek yok, sen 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 yap, sen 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 at imzanı oraya. At imzanı.
Sıkıntı çıkmaz değil mi abi?
Ya çıkmaz.
Onlar gelmeden önce telefonda konuşuyor diyor, tamam diyor, keklik diyor bunlar.
Ah babam ya. Hah ya. Tamamdır. Şey yapı durun, ben hemen bir geliyorum, tamam mı?
İstediğimizi seçiyoruz abi.
Tabii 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 seçiyorsun. Ondan sonra çıkarız, tamam mı?
Beyefendi dayanamıyor ve ortalık karışıyor.
Ne alıyorsunuz ya, ev mi?
Efendim?
Ev mi alıyorsunuz? Ataköy mi buradan altı saatmiş?
Evet abi. Öyleymiş abi.
Ataköy.
Öyle dedi abi.
Sen imzayı attın mı?
Attım abi, şimdi attım. Hemen diyor yetiştireyim ben kağıdı diyor.
Sen manyak, sen nerede yaşıyorsun ya?
Manisa'da abi.
Yok yok, İstanbul burası. Kardeşim akıllı olun bak, söyleyeyim size.
Böyle. Borcumuz yok abla bizim. Ne oldu Hasan Borçtan diyor.
Ha, bizim yer işte.
Ha bizim işte.
Hasan gelince ne olacak dersiniz?
Efe'cim gözünü seveyim bak sana söyledim, kelepir, kelepir arsanı alıyorum ben seni. Yerine sana bir milyonluk ev veriyorum, daha ne olsun ya? Baban yapmaz sana bunu. Yenge?
Ha.
Siz takas mı yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz anlamadım ben.
Evet abi, arsayı veriyoruz abi.
Ee, karşılığında ev alacaksın.
Beş artı biri veriyormuş abi.
Ev nerede?
Ataköy'deymiş işte abi.
Kaç dönüm ki?
Yani üç, üç buçuk dönüme yakın abla.
Üç buçuk dönüme yakın, beş artı bir ev.
Kimse baba yani oradaki arsanın değeri iki yüz bin lira etmez. Sana beyefendi bir milyon dolarlık ev veriyor.
Yok abi, orada ora, orası şöyle zeytinlikli falan yani o özelliği var, o yüzden bir de tanıdık tanıdık olmasa ben niye yapayım böyle bir şey yani?
Bence gidin şimdi bakın.
Ha.
Yok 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 şey yapalım ya. Siz durun, ben e, şey yapıp hemen e, halledip geleceğim.
Abi bizi de götür.
Arayacağım, arayacağım ben sizi, arayacağım. Noter işini halledeyim, dörde yetişeyim. Tamam mı? Görüşürüz.
Sen imzaladın mı evrağını? Oğlum koşsana. Salak mısın oğlum sen?
Gideyim mi abi?
Tabii. Git sen de kalk. Kızım kalksana. Kalk, polisi ara sen de. Kalk. Geri...
Olayınızı versin, yok mu öyle
Allah Allah. Oo.
Bence de.
Merhaba merhaba.
Vallahi bir şey söyleyeyim, çok iyi oynadılar yalnız. Yani gitti dedim. Arsa, tarla, zeytinlik gitti dedim. Çok iyi rol yaptıkları için de. Hani onlarla birlikte koşmayı düşünüyordum.
Kurtarmak için onları.
Aynen öyle.
Ama işin işte inandırıcı tarafı yani sonuçta şehir dışından geliyorlar, İstanbul'u bilmiyorlar. Ben zaten arkadaşlara da şey dedim, hani siz nerede yaşıyorsunuz anlamında. Yani çok komik bir durum vardı ortada açıkçası. Ve komik olduğu kadar da aslında gerçekler.
Yeni evli çiftleri dolandıran müteahhite tepkiler birazdan.
Çok beklersiniz bak, uçtu gitti herif.
Bunu var ya bugün alın, iki ay sonra okutun, bir milyon okutursunuz yani.
Bir milyon ne abi?
Bir milyon dolar, dolar.
Dolar.
Tabii tabii.
Hanımefendi konuşmaları duyunca gülümsüyor.
Bu, burası beş artı bir.
Beş nasıl oluyor abi öyle?
Yani beş tane odası var.
Beş tane odası var. Ey maşallah abi ya.
Odası var tabii.
Emlak işine mi bakıyorsunuz pardon?
Efendim?
Ben de oğluma düşünüyorum da emlak işine mi bakıyorsunuz?
He. Evet abla, emlak işine ilgileniyorum ben.
Ataköy'de mi evleriniz?
Efendim?
Evleriniz Ataköy'de mi?
Evet evet.
Hanımefendi ev soruyor ama sizce ne yapmaya çalışıyor dersiniz?
Şeyine göre değişiyor ya, inşaatın alanına göre değişiyor. Yani şimdi mesela e, onlar bizim e, şey hemşerimiz. Yani onlara o yüzden böyle yapıyorum. Seninle ayrıyeten biz bir konuşalım.
Yani hemşeriniz oluyorlar.
Hemşerimiz. Ya sen...
Güzel mi abla?
İstanbul'da oturmuyorsunuz herhalde.
Yok, Manisa'dan geldik abla biz. Manisa'da oturuyoruz köyde. Güzel mi abla Ataköy?
Ataköy güzel yer.
Güzel ya, güzel olmaz mı ya?
Uzak mı abla bu?
Bir gelinim orada oturuyor, gider gelirim devamlı.
Efe uzak mı?
Ulaşım da kolay. Metroyla gidip geliniyor.
Uzak mı abla?
Yo, Ataköy yakın.
Yakın mı?
E, beş altı saat dedin abi Hasan abi.
Beş altı saat diyorsun abi.
Ya ben trafikte diyorum beş altı saat. Yani şimdi arabaya bin git, bu saat trafik saati beş altı saat anca bulur yani.
O da çok abi ya.
Çok tabii ya. Bir şey yapalım. Nerede o? Heh. Bak burada ada parsel yazıyor, tamam mı? Şu zeytinliğe karşılık nerede şeyimiz?
Borç, borçtan dolayı devrediyorum diyor abi.
He. Şimdi onu ben de ben, ben de anlamadım onu.
Borç yok ki bizim abi.
Onu noter öyle hazırlamış.
Bizim borç yok abi. Biz arsa vereceğiz, evi alacağız abi.
Yok yok borcun yok canım, sen at imzayı. Borcun yok, ben biliyorum ya.
Borç yazıyor da ondan dedim abi.
Yok yok borcun yok ya, sen at imzayı. Ben biliyorum.
Hasan'ın gitmesiyle bakın neler olacak.
Alo abi. Heh.
Gençler, iyi düşünün.
Ne oldu abla?
Siz bilirsiniz ama iyi düşünün. Burası İstanbul.
Beş artı bir diyor abla. Sen biliyor musun bu binaları?
Ataköy on dakika metroyla burada.
on dakika. E altı saat diyor bize.
Yani şu anda dolandırılıyorsunuz, siz bilirsiniz.
Bir gösterim abla, anlar mısın bundan?
Anlamam, görmesin konuştuğumu sizinle. Siz gene de kendi işinizi noterde her şeyi kendiniz halledin.
Bak ama şey diyor diye dedim yani.
Sizi borçlandırıyorlar bakın.
Borçtan dolayı devrediyorum diyor.
Tamam, sizi borçlandırıyorlar.
Ama benim borcum yok ki abla ne?
Borcumuz yok abla bizim ama.
İşte siz benim yanımda görmesin sizi ama siz gene de resmi başvurular yapın, resmiyetten dışında imza atmayın. Aklınız olsun.
Tamam babam benim. İmzaladın mı?
Ya abi.
Heh. Aa, imza atmamışsın ya.
Bak ablam diyor on dakika buradan diyor. Sen altı saat diyorsun.
Abla trafikte şimdi bu hemen gidebilir mi ya?
Ben bir şey demedim. Metroya soruyorum. Ataköy nerede? Yakın dedim. O kadar yani.
He.
Yakın değil mi abi ya?
Abla seninle de konuşsaydık, ev işim var diyordun.
Bir kartınızı verin bana, ben sizi ararım.
He.
Ben sizi ararım.
Kar, kart vizit diyor.
Hı hı, kartınızı.
Merhaba efendim, nasılsınız?
Merhaba.
Sen Olsan Ne Yapardın adlı programa sizi konuk olarak aldık.
Yakın zamanda bizim de başımıza böyle bir olay geldi.
Nasıl oldu?
Ee, oğlum, benim oğlumu dolandırdılar. Fazla bir para değil ama işte dolandırdılar.
Yani hayat kolay değil, kazanmak kolay değil.
Tabii.
Biz kazanana kadar canımız çıkıyor bizim.
Tabii.
Ama işte o kazandığın emeklerin bir anda gitmesi insana çok koyup gençleri öyle görünce dayanamadım. Onları uyarmak istedim.
Yeni evli çiftleri dolandıran müteahhite tepkiler birazdan.
Yarın okutsam bunu bir buçuk, bir milyon dolar.
Bir milyon dolar.
Tabii, Tabii.
Yapma be abi.
Üç ay. Üç ayda onu bulur.
Üç ayda üçe katlıyor.
Ya İstanbul burası ya.
Hanımların gözü oyuncularımızda.
Borçtan dolayı devrediyorum diyor.
Evet.
Bizim borç yok ama abi.
Allah aşkına.
Borcunuz yok canım. Kim diyor borcunuz var diye?
Bak işte borçtan dolayı devrediyorum diyor abi.
Ya bu benim anladığım bir şey değil. Siz de anlamazsınız ki bunu. Ya bunu ya noterler anlar ya avukatlar anlar yani. Oraya takılmaya gerek yok ki.
Yanlış bir şey olmasın abi.
Ya Efe'cim ben mi yanlış bir şey yapacağım ya?
Yok abi estağfurullah abi.
Lütfen yani bak Selam Selami abi arıyorum. bak.
Kalk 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 masadan, kalk masadan.
Yok yok abi yok yok. Yok abi.
Hanımefendi tepkisini nasıl gösterecek dersiniz? Lütfen izleyin.
Bırakırım
Bakar mısınız? Kimseye imza imza vermeyin sakın.
Efendim abla?
Kimseye imza falan vermeyin.
Ya biz şimdi köyde arsa var bizim.
Ha, bilmediğiniz, okumadığınız şeylere imza atmayın yani.
Yani şey diyor abla, bu bizim arsayı yazmış. Onu diyor, borçtan dolayı diyor, devrediyorum diyor. Bizim borç yok ama biz arsayı vereceğiz, ev alacağız sadece yani.
Ha yok yani dikkat edin olur mu öyle şeylere? Yani vermeyin hiçbir şeye okumadan imza, yetki vermeyin kimseye. Sizin adınıza bir sürü şey yaparlar. Siz başınızda bulun, yine bir siz yapın.
Dolandırmasın sizi bu. Çok kulak misafir oldu.
Vallahi biz bilmiyoruz abla hiç.
Ne yapacaksanız kendiniz yapın. Kimseye yetki vermeyin.
Oğlum böyle kaç kişi bak, bak benim kızımla eşini yüz altmış bin lira dolandırdılar daire verdi diye.
Allah korusun, Allah korusun abla.
hala bak, Çocuk hala beş seneden beri Kız çalıştı, karnı burnunda yüz ev alacaktı.
hala üç, mahkemedeyiz.
yüz altmış milyar para gitti, hala yok.
Allah korusun abla.
Alan adam yedi gitti.
Altı saat gitmeniz mi gerekiyor?
Burası İstanbul yavrum.
Gidin gerekirse.
Burada ne ola, neler oluyor, neler bitiyor bilmiyorsunuz siz. Adamı anında yok ederler, dolandırırlar.
Aman geçti, Allah korusun.
İmza yattın mı?
Ya abi,
kaç? on beş dakikamız var hadi.
Beraber
Abi bir şuraya bir gidelim görelim abi.
Daha ya.
Bir gidip görelim be abi.
Nereye gideceğiz?
Benim içime sinmedi
Notere,
Nereye?
böyle abi.
Aa, aa bak sen bu evi almazsan inan başka biri istiyor bak ona veririm şimdi.
İşbirlikçimiz olaya müdahale ediyor.
İşte bunlar da gidecek böyle.
Benim eşim de salak gibi gitmiş tapu almadan yüz altmış bin lirayı tıkır tıkır yatırmış herifin banka hesabına. Alan kişi de komisyoncuymuş, uçtu herif.
Bizim de öyle oldu işte ama mani olalım.
Doğru diyorsun, doğru diyorsun da abi yani ben...
Şey pardon ya ben işinize karışmak gibi olmuyor.
Buyurun. Ee, estağfurullah.
İstemeden kulak misafiri oldum ama nedir acaba durum?
Ee, Ben, Benim inşaatlarım var.
Siz Ataköy mü diyorsunuz? Ataköy neresi? Bu İstanbul Ataköy mü?
Ha, evet evet.
Ataköy Yeşil Havaalanı orada niye götürüp göstermiyorsunuz?
Ya abla,
altı saatlik yol diyorsunuz da.
Trafik için diyorum ben. Sen İstanbul'u biliyorsun.
Ben İstanbul'u biliyorum.
İstanbul'u.
İstanbul'da çok iyi biliyorum. Trafiği de biliyorum. Şu an pek trafik saati de yok yani. Bir götürseniz, bir gösterseniz.
Ya ben...
Ya bunlar bizim Selami abinin yakınları.
Tamam, yine de her şey usulüne uygun olsa daha iyi olur. Şimdi siz imzalatıyorsunuz bir şeyler ama onlar da bilmiyorlar, anlamıyorlar.
Ya bırak o zaman, ben sizle uğraşacak halim yok. Kalk Hasan.
Ben sizinle iyilik yapıyorum.
Yok abi yok, estağfurullah. Yanlış anladın abi.
Tamam, bırak ya, Bırak imzalama kardeşim, vermiyorum ya. Siz hayat boyu ev sahibi olamazsınız.
Tamam, tamam, imzala.
İmzalayalım mı?
Ha.
İmzalayalım abi. İmzalayayım abi.
İmzala imzala. Harika. Tamam. Ben şimdi notere yetişiyorum. Siz Arayacağım ben sizi, arayacağım.
Biz ne yapalım abi?
Siz bekleyin.
Nerede?
Bekleyin. Notere yetişeyim. arayacağım, Arayacağım.
Arayacağım mı abi?
Rahat ol.
Daha çok beklersiniz bu sizi arayacak diye.
Vallahi keşke imzamı basaydım.
Çok beklersiniz bak uçtu gitti herif.
Efendim merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Merhaba efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim ama oğlum böyle çekiyorsunuz bizi.
Sen olsan- Tabii.
Biraz yakışıklı olalım.
Ben kendimi tutamadım. Çünkü benim eşim de aynı şeyi yaşadı. yüz altmış bin lira dolandırıldı.
Öyle mi?
Tabii benim eşim de hiç işte ev almak niyetiyle, bir daire sahibi olabilmek niyetiyle elindeki bütün parasını verdi. Tapu almadan para yatırdı birisinin üzerine. Onun için ben de istemeden müdahale etmek zorunda kaldım. Çok da zor tuttum kendimi ama ettim yine de.
E ben Trakyalıyım. Ben çok acırım insanlara. Ben hiç kimsenin kimseye zarar gelsin istemem.
Tabii. Tabii.
Abi biz çok heyecanlıyız ya. Evi göreceğiz diye geldik bugün.
Ha.
Şimdiki misafirimiz bu hanımefendi ve oyunumuz boyunca bakışlarını bir an olsun ayırmadı.
Ee, hangisini beğendin siz?
Vallahi şu güzel değil mi? Üst kat abi.
Aa, o... Tamam ya, orası biraz pahalı ama olur. O da olur. O da O da olur.
Olur mu abi?
Tamam. Birini ayırdım ama siz size olur yani.
Sağ ol be abi.
Hemşeri değil miyiz ya?
Vallahi çok- Çok güzel be abi.
Toprak toprağa çekmez mi ya?
Bize bir de niye kahve getirdi?
Konuyu daha net anlamak için karşısındakini susturuyor.
Abi borçtan dolayı devrediyorum diyor.
Ha yok canım, o şeyin noterin hazırladığı bir şey. Ben de anlamıyorum. Bu hukuk. Yani anlayacağımız bir şey değil.
Bizim borç yok abi.
Yok yok.
Arsa vereceğiz, evi alacağız.
Aynen öyle. Aynen öyle ya.
Hanımefendi konuyu anlıyor ve önce mimikleriyle müdahale etmeye çalışacak.
Ne haberim olacak böyle şeylerden? Ben sadece inşaattan, binalardan anlarım yani. Ev al sat, al sat.
Dolandırıyorlar, resmen dolandırıyorlar.
Resmen oturduğum yerde aynı anladım.
Evet, evet. Ben farkındayım.
Göz işareti yapıyorum, böyle böyle diyorum, atma diyorum.
Atmasın ya, uyaralım bir şekilde.
Ha notere gidelim abi.
Yenge gözünü seveyim, güvenmiyor musunuz bana ya?
Yok,
Ya hemşeriyiz biz ya.
Ben anlamadım vallahi abi.
Ya anlamayacak bir şey yok kardeş, sen imzanı at. Gidelim ondan sonra.
Mimikleri yetmeyince bakın neler yapacak.
Efendim.
Değil mi?
At, at, at sen at. Alo. Efendim abi. Tamam abi.
Abi ben anlamadım ki.
Ben konuş, kulak misafir oldum konuşmanızdan. At diyor. Adam bunu götür bir avukata sor, soruştur ondan sonra at.
Abla bizim işte arsa var memlekette, onu vereceğiz. Dedi işte beş artı bir şu şunun diyor, şurayı diyor vereceğim diyor.
Bak, okurken bile borç diyor.
Ha borçtan dolayı diyor, ben de onu dedim de işte.
İmza attığın zaman sen bu evi sadece rüyanda görürsün. Sana o kadar söylüyorum.
Öyle mi abla?
Evet. Beni dinle bak, şu anda şurada oturdum size kulak misafir oldum. Burada sahnede çözdüm dolandırıcı olduğunu. Atma.
Yapma abla ya.
Atma. Ben bir avukata gideceğim, danışacağım da. Atma makbuz kağıtını, git bir avukata sor sor.
Biz de hemen akşam döneceğiz diye geldik.
Hayır, hayır. Hayır, sakın. Ben çünkü sizin yanlış anlamayın. Anladım sizi kandırdınız. Bak şurada otururken çıldırıyorum yani. Çıldırdım artık.
Sağ ol abla, anladım anladım da biz de işte...
Sakın atma. Bak beni düşmanım değil, sakın çok pişman olursun.
Biz de işte tanıdık Selami abi var köyden, onu...
Bırak sen zaten ne görürse tanıdıklardan geliyor. De ki abi ben atmayacağım de. Ben huylandım şu borç olayına. Bak siz İstanbul, İstanbul'u bilmiyorsunuz. İstanbul cin, kurt cin.
Biz ilk defa geliyoruz abla
İlk defa geldik abla ya. Sabah bindik, şimdi geldik ya.
Ha, Sakın. Bak bana dua edeceksin. Sakın.
Vallahi.
Yoksa ben niye senin sahibi olmak Atma.
Atma diyorsun abla.
Bak abla gel.
Evet evet.
Bak o da bak şurada müşteri.
Peki Hasan gelince ne olacak?
Diyor ki buna kimlik
Aa, borçtan dolayı.
Tamam mıdır?
Abi yok ya.
Ha.
Ne yok?
Bu, bizim borcumuz yok ki size. Bizim borcumuz niye olsun?
Doğru, bana borcunuz yok. Kim var dedi borcunuz var diye.
Ha.
Gösterdiğin kağıtta şey diyor yani.
Ne diyor?
Borçtan dolayı diyor.
Tamam.
Ne güzel evlermiş. Ne kadar bunlar?
Abla vallahi bir milyon şu anda onlar ha.
Bu neresinin Ataköy?
Ee, bu marinaya yakın olan yerde ya.
Marina'da bir milyon. Bir milyon. Bitiriyorum bedava vallahi.
He ben de onu diyorum işte. E tamam.
Hanımefendinin içi içini yiyor.
Ben Bırakayım sizin için geleyim buraya.
Borçtan dolayı diyor.
Bak misafir oldum. Sen madem karşılıklı bir e, anlaşma yapıyorsan tamam mı?
Efendim abla. Evet, hı.
Sen buna e, bu arkadaş size devreder, satış yapar.
Hı hı.
Burada borç olmayacak, satış yaptım diyecek. O parayı sen alırsın, onun karşılığında sen buradan daire Anladın mı?
Tamam. Tamam abla ben alayım onu.
Sen al.
Ben anladım.
Tamam, başka kandıracak adam bul. Gariptir, yapma mübarek günde.
Tamam, tamam.
Al.
Ben Geleceğim, arayacağım sizi.
Seni şimdi burada var ya. Seni şimdi, şimdi seni burada var çektiririm karakola. Her seni kaçarsın değil mi? Kaçarsın, adam kandırıyorsun.
Gördün mü abi?
He? Adam kandırıyorsun. Aa! Allah cezanı versin. Rezil oldum.
Şöyle alabilir miyim sizi?
Ay, İnanmıyorum.
Ee, tepkinizi dile getirirken neler hissettiniz?
Ya şimdi aynı şeyleri ben yaşadım. Bizim de aynı böyle bir durumumuz oldu. Bizim de çiftliğimiz var, arsamız. Orada annemi kandırmışlar, kusura bakmayın. <laughs> Kandırmışlar, annemden vekalet istemişler. Yani orada inşaat yapacağız diye. Dayanamadım burada, oturdum artık hani kendi yaşadıklarımız o an aklıma geldi. İşte atladım, bilmiyorum ben de. Borçtan dolayı deyince ne bileyim dayanamadım.
Çok doğru bir şey yaptınız, çok doğru bir şey yaptınız.
Hani İstanbul'u tanımıyorlar çünkü burada biliyorsun buradaki insanlar saniyede ayaküstü anında kandırırlar.
Tabii, tabii. Tabii.
Ondan dolayı yani hani bu tepkimi ondan gösterdim. Hani çünkü aynı şeyleri yaşadığımız için.